Selam herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yalnızım. Ersen yok. Tek başıma çekim yapacağım. O yüzden böyle biraz kendimi tuhaf hissediyorum açıkçası. Yani Ersen yok ama yanımda başka birileri var. <laughs> Burada kediciklerimiz. Bu tarafta da Almo benimle birlikte. Zaten biraz sonra kedileri biraz buraya salacağım. Onlar da biraz dolaşsın istiyorum. Hava alsınlar istiyorum. Almo da zaten onları görünce kıskanacak ve yanıma gelecek. O da benimle olacak. Hep birlikte bir çekim yapmaya çalışacağız inşallah. Ersen nerede diye soracak olursanız Ersen bir işe gitti. Bir tel çekim işi vardı bir bahçeye. Birkaç günden beri oraya gidiyor, yardım ediyor. Oraya gitti tekrardan. Ben de evdeyken boş durmayayım dedim. Yani zaten aslında hiç boş durmaya vakit yok ama yani bahçede de yapmam gereken işler var, yapmamız gereken işler var. Kışlık henüz doğru düzgün hiçbir şey ekemedik. Ektiklerimiz bazı zararlar gördü, olmadı. Şimdi tekrardan ekeceğiz. Ben de bu zamanı, hava da güzel hazır, değerlendirmek istedim. Kaybetmek istemedim zaman. Bugün o yüzden birlikte soğan ekeceğiz. Yeşil soğan olacaklar. Şu küçükler de var. Bir de şunlar var. Şöyle bir saniye bunlara bakayım. Bir şu küçükler var. Bir de şunlar var. İkisini de anlatacağım. Baştan şunlardan almıştık yeşil soğan olsun diye. Daha sonra bize bir bilgi verdiler. Bundan hatta şimdi söyleyeyim hazır yeri gelmişken. Biz bunları ekecektik bu şekilde. Tamam, bir saniye, birazdan salacağım. Biz bunları ekecektik yeşil soğan olması için. Ama bunlar böyle ince ince çıkıyormuş ve yeşil soğan güzel olmuyormuş. Bize şunlardan alın dediler. Yani soğanın küçüğünden alın dediler. Onları ekerseniz daha güzel bir yeşil soğan elde etmiş olursunuz, almış olursunuz dediler. Biz de o yüzden bunlardan da aldık. Şimdi hem bunları ekeceğiz hem bunları ekeceğiz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Tabii baştan toprağı da hazırlamam lazım. Yani bugün bütün işler <laughs> bana kaldı. Tek başıma halletmeye çalışacağım. Sonunda büyük ihtimal biraz yorulacağım ama olsun, buna değeceğini biliyorum. Başlayalım diyelim. Biraz kedileri göstereyim. Onları da salayım, hem dolaşsınlar. Sonrasında da toprağı havalandırmaya, çapalamaya başlarız. Onlara yuva olması için şöyle bir taşıma kafesi aldık. İçinde burada yaşarlar diye ama sanırım biraz küçük geliyor onlara. O yüzden bu olmayacak. Şimdi şöyle bir açayım ben. Azıcık çıksınlar, <laughs> dolaşsınlar. Hadi bakalım, zıpır zıpır.
Alma. Çıktı mı kardeşlerin oğlum? Şu minnak. Aa, bu arada isimlerini de koyduk. Bu hanımefendi Güz oldu. Bunun ismi Güz. Ama o kadar yaramaz bir kız çocuğu ki çok yaramaz. Tam bir zıpır. Alma geldi hemen. <laughs> Alma ile çok güzel oynuyorlar. Bu ismi Şimşek. Şimşek merhaba de. <laughs> Alma. Şimşek de o kadar hızlıydı ki ilk geldiğinde. Şu anda böyle bir ağırlık çöktü ona, uysallaştı. O da onun ismi de Şimşek oldu. Hop. Ay bak çıktı üstüme. Kendi kendine üstüme çıkıyor. Alma ne yapıyorlar oğlum? Ne yapıyorlar anneciğim? <laughs> Alma onları yalıyor bazen. Şöyle salayım. Dolaşsınlar. Alma tabii izin vermiyor onlara, biraz sevgisini fazla gösteriyor. Güz Hanım ve Şimşek Bey. Yukarı çıkmaya çalışıyor paçamda. Alma yapma. O burada oynuyor. O kadar tatlı oluyorlar ki büyüdükçe. Biraz daha büyüseler Alma'yla çok daha rahat oynayacaklar. Bak bak bak. Zıpıra bak. <laughs> Göz nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Tırmandı ya. Seni gidi yaramaz. Yaramaz kız. <laughs> Minnacık ya. Çok tatlılar. Bu çok uysal bir beyefendi oldu. Bu uysal bir beyefendi oldu. Sanırım ben onları salık bırakırsam bana rahat vermeyecekler. Hep üstüme çıkmaya <laughs> çalışıyorlar. O yüzden onları ben yerlerine koyayım. Öyle çalışmaya başlayayım. Burada yazın biberler ekiliydi. Şimdi biberleri çıkarttıktan sonra o şekilde bıraktık toprağa. Yine kompostumuzu gömdük. Şimdi de havalandırıp soğanlarımızın dikimini yapacağız. Bu işi genelde Ersen yapıyordu. Şimdi ben yapacağım. Bayağı zor olacak benim için.
Şu anda annem beni gördüğünde büyük ihtimalle şey diyecek. Yani aradığında da izlediğinde de bunu aynı şeyi söyleyecek. Ah be kızım, ben seni bunlar için mi okuttum, büyüttüm? Ne güzel işin vardı, neden bıraktın işini diye. <laughs> Tekrardan başlayacak konuşmaya. Yani tabii ki ailem her zaman destekçim, arkamda ama tabii onların da gönlünden geçen onların yanında onlara yakın olup sigortalı bir işte çalışmamdı. Bunları gençliklerinde kendileri de yaptıkları için ve ne kadar zor olduğunu bildikleri için bizim yapmamızı pek istemiyorlar. Yani istemiyorlar derken uğraşmamızı istemiyorlar. Yorulmamızı istemiyorlar. Ama biz bu şekilde mutluyuz. Evet, bel küreğiyle işim bitti. Şimdi biraz tırmıkla üzerini düzelteceğim toprağın. Daha sonra da soğanların dikimini yapacağım. Böyle güzel bir toprak oldu. Şimdi büyük tırmıkla yapmayacağım. Küçük tırmıkla yapacağım. Daha rahat olacağını düşündüm benim için. Soğan ekmek için illaki böyle bir bahçeye ihtiyacınız yok. Onları, yani pazardan aldığınız soğanları bir toprağa, bir saksıya ekerek de kendinize taze soğan elde edebilirsiniz. Bence siz de evinizde denemelisiniz. Bir saksıya. Çoğumuzun evinin balkonu var artık. Balkona bir saksıya soğan ekin bence. İyi ki ekmişim dersiniz. Pişman olmazsınız bence. Toprağımız oldu. Şimdi soğanların ekimine geçeceğiz.
Ben şöyle atayım soğanları. Soğanlarımız bu kadar. Bu alana yeter. Biraz açıyı değiştireyim. O şekilde çekeyim. <laughs> Soğan dikimimiz aslında oldukça basit. Şu kök kısımları aşağıya gelecek şekilde, toprağa gelecek şekilde. Bu üst kısımları da şöyle toprağın üstünde kalacak şekilde ekeceğiz. Şöyle hafif elini açtırıyorum. Üstünü hafif kapatıyorum, yani çok fazla kapatmıyorum. Onları oradan verecek. Aralığı da şöyle bir karış falan yapıyorum. Kök kısmı aşağıya gelecek. Ben az önce çektim ama sanırım toprak görünmedi. Sadece ben <laughs> göründüm. O yüzden şimdi hem yakından da göstermiş olayım diye tekrardan yapıyorum. Yani tekrardan dediğim soğanların devamını yapıyorum. Şöyle aralıklarla kök kısmı, şu kök kısmı aşağıya gelecek. Bu kısmı yukarıda kalacak. Şu küçükleri de bu tarafa ekeceğim. Ya çok kötü bir şey <laughs> oldu. Yani kötü dediğim, ekerken, şu küçük olanları ekerken ben düğmeye bastım sanıyorum, çektim sanıyorum. Bir de böyle anlatıyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Sonra elimde bunlar kaldı işte, yer bitti. Dedim bir bakayım bakayım hani çekmiş mi, nasıl göründü diye. Bir baktım çekmemişim. <laughs> O yüzden onları ekerkenki görüntü olmayacak. Şimdi bu kalanları bazı kalan boş yerlere yerleştireceğim. Onu göstereceğim <laughs> mecburen. Ama bir güzel de konuştum, muhabbet ettim böyle sizinle, anlattım anlattım. Ama videoyu çekmemişim. Harbiden tek başına olunca böyle biraz zor oluyormuş. Ben alışık olmadığım için şimdi hep Ersen'le böyle kontrol ede ede yapıyoruz falan. Böyle oldu tek başına olunca. <laughs> Ne yapalım, bu da burada böyle bir hatıra kalmış olsun bize. Şimdi bunları boş kalan yerlere yerleştireyim. Ay bir de böyle bir güzel anlattım anlattım, neler neler anlattım. Ama çekmemiş. Ne yapalım? Herkesin başına gelebilir.
Çok fazla karınca var toprakta. Onlar da yiyeceklerini taşıyorlar. Kış geliyor tabii. Evet, hepsini ektim. Şu an çekiyor, sıkıntı yok. Ben gideyim can suyu getireyim. Can sularını da verelim. Evet, şimdi can sularını veriyoruz. Bu şekilde onları suluyoruz. Komşu da hamur kızarttı galiba. Çok güzel koktu. <laughs> Benim karnım acıktı sanırım. Şöyle suluyoruz onları. Can sularını veriyoruz. Neler yaptık? Gerçekten çok basit. Siz de evde, balkonda, saksıda bu şekilde taze soğan yetiştirebilirsiniz. Ama o küçük arpacık soğanlardan almayın. Normal bu yemeklik soğanlardan bile yapsanız, cücükleyenlerden falan. Onlar bile olur. Onları da diye duymuştuk. Geçen sene hatta konuşmuştuk. Yarıdan kesip de böyle cücükleyen soğanı direkt yapmak doğru değilmiş. Yarıdan kesip o şekilde yapmak gerekiyormuş. Bakalım ne kadar zamanda bize soğan verecek. Evet, soğanlarımızı bu şekilde ektik. Can sularını da verdik. Pırasalarımızı merak edenler vardı ne oldu diye. Biraz içler acısı durumu ama ben size yine de göstereceğim. Bu arada giderken bu tontişler de burada. Az önce biraz saldım onları. Ne oldu? Ne oldu? Senin o minik burnunu yiyeceğim. Gezmek istiyorlar hep. Salıyorum onları, biraz gezdiriyorum ama tabii daha küçük oldukları için de üşüyecekler diye korkuyorum. Buraya bu yaz başında ektiğimiz çilekler vardı. Onlara biraz solucan gübresi de verdim. Şimdi böyle yeni yapraklar çıkarıyorlar. Şu şekilde yeni yapraklar çıkarıyorlar. Onlar da burada çoğalıyor. Umarım önümüzdeki yaz yine onların çileklerini yiyeceğiz diye düşünüyorum. Buranın da başına gelmedik kalmadı. Buraya tüm yeşillikleri, maydanoz, tere, roka, dereotu, bütün yeşillikleri ekmiştim. Ama daha sonra Almo ile Mars buraya bir girdiler. Bütün yani tohum falan kalmadı. Topraklar böyle bu taşların üstüne falan gelmişti hep. Daha sonrasında ben tekrardan ekim yaptım. Ama yine olmadı. Yani o zaman da karıncalar götürdü sanırım. Şurada işte birkaç kök rokam var. Yabani otlardan da temizlemem lazım. Artık bahçeye zaman ayırma Vakti geldi. Onları da temizleyeceğim. Rokaları artık yiyebiliriz. Bunları buradan koparıp koparıp yerim. Kökten çıkartmıyoruz. Çünkü o hep buradan böyle sürgün vermeye devam edecek. Pırasalar. <laughs> Ah pırasalarım benim. Onların da kimilerini burada böcekler mi yedi? Yani bir şeyler oldu. Bu pırasalar da böyle kaldı. Yani kimisi çıkmadı. İşte biz biraz ilgilenemedik bir süre. Diğer işlere baktığımız için. Yani bahçe işte sürekli ilgilenilmek istiyor. Bu hafta alacaktık hatta biraz daha pırasa bu boş kalan yerlere ekmek için ama bulamadık. Daha sonra alacağız. Şu anda şu kısımda sadece pırasalarımız kaldı. Onlara da gözümüz gibi bakacağız artık, büyüteceğiz. Ve inşallah pırasa yiyebileceğiz bahçeden. Yani şimdilik bahçenin son durumu böyle. Daha tabii dediğim gibi ekimler yapacağız. Bakla ekeceğiz, bezelye ekeceğiz, ıspanak, turp, bir sürü ekim yapacağız daha. Şimdilik bunlar. Bugün tek başıma sizlerleydim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ersen'le ikimiz olduğumuzda daha rahat ediyorum ben de konuşurken falan ama tek başıma da biraz alışmaya çalışacağım sanırım. Bahçemizde soğanlarımızı ektik. Pırasalarımızın son halini gösterdik. Kediciklerimiz de burada bizimle birlikte büyüyorlar, mutlular. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.